Bir iniş pozisyonu bulursanız olumlu.
3 Air 1 10'a 5. Şu anda gözlem yapıyoruz, bilgi vereceğiz.
Efendim.
Hangimiz gidelim?
Sen gel benimle.
7 19 10'a 8.
Tamam, zaten poşetler sende. Dikkat et.
1088 1080.
Sende var mı şey?
Yo yo yo. Tüm poşetleri sana
Bende var. Sana vereyim onları.
1087 maden sahası.
Ahbap büyük sıçtınız ha.
3 Air 1'den operatöre.
Operatör hatta. Devam edeyim.
3 Air 1 10'a 8. Şahısların yakalandığı bölgenin ilerisindeki çıkıntılı alanda bekliyoruz operatör. Bilginize.
Operatör bildirisi. Sevk talep eden birim. Hızlı bir şekilde yere intikal sağlayın.
Çavuş atlıyorum efendim.
Bin bin.
Operatör bildiriyor, telsiz anlaşıldı mı?
3 Air 1 10'a 8. Operatör personelimizi şu anda aldık. Kalkış gerçekleştiriyoruz, bilginize.
Operatör 16.
Oğlum adam bindikten sonra gelseydin ya. Ne acelem var. İyi tutun.
Şef gönderdi çavuş. Duyamıyorum hiçbir şey ya.
Oğlum kulaklığını tak. Orada asılı kulaklık var arkaya.
Aa tamam çavuş, şimdi gördüm.
Tak onu. Sağır olursun.
Oh be.
Aracı aradınız mı?
Hayır çavuş, aranmadı araç. Zaten efendim kişiler olayın...
Konuşma.
Bir daha söyle. Owen.
Vogan efendim, kişiler olayın şeyiyle zaten her şeyi etrafa saçmışlar, atmışlar efendim.
Öyle mi?
Konuşmuyor mu ya?
Öyleydi öyleydi. Kısık mı konuşuyorum şef?
Ha. Şimdi iyi.
Tamamdır tamamdır şef.
Diğer motor nerede?
Şef şöyle Biri cross'tu, bu değildi ilk aradığımız, ilk kovaladığımız.
yani?
Sonrasında bunlara döndük. Bunlar iki kişiydi.
3'ten 3'e 1'e şu anda flaşöre görüş sağlayabiliyor musunuz?
3 Air 1 10'a 8. Olumlu.
3 Meri 3 10'a 8. Anlaşıldı. Belirtilen irtifada inişi gerçekleştirebilirsiniz. Alanda herhangi bir problem yok, bilgileriniz.
İndik kalktık bile.
3 Air 1 10'a 8. Personeli aldık. Şu anda kod 4 durumuna geçeceğiz ancak. Herhangi bir sorun mu var?
3 Meri 3 10'a 8 10.46 efendim. Herhangi bir problem yok.
3 Air 1 10'a 5 motorun aranma işlemleri tamamlandı mı? Meri birimi.
3 Meri 3 10'a 8 kontrol ediyorum.
3 Edim 1, 10'a 8 şahısların işlemleri için 10'a 9, 10.87 Harmony.
Çavuş olayı baştan anlatayım mı efendim?
Bu araba niye durdu?
Tamamdır.
Bu araba niye durdu?
Hızlı geldi durdu.
3 Meri 3 18. Belirtilen motorda herhangi bir olumsuzlukla karşılaşılmadı, bilgilerinize.
3 Air 1 10'a 5, akabinde 10'a 8 operatör hatta mısınız?
Yine durdu.
Operatör hatta devam edin.
3 Air 1 10'a 8 bölgeye 10.70 talep ediyoruz. Şahısların motoru bölgede kaldı, bilginize.
Operatör bildiriyor 10'a 5. Birazdan intikal sağlıyoruz.
Çavuş, şimdi şöyle efendim, bir araç 301A ihbarı gördük.
Evet.
Bölgeye yöneldiğimizde kişi Manchez'le yine bölgeden uzaklaşıyordu.
Evet.
Operatör bildiriyor. Kaç adet motor var bölgede?
3 Air 1 10'a 8 şu anda bir adet motor mevcut.
Ardından efendim ki kişiye
Şu anda evden. Memur Yazon'a ver.
Aha.
10.91 durumundayken gözden kaybettik. Evet. Çavuş, ama sonraki gözden, yani sonraki görüşümüzde ilk kovaladığımız Manchez bize doğru gelirken diğer şu anda yakalanan motor bizden
17.
Evet.
kaçıyordu. Biz de Sanchez'le, yani Sanchez'i direkt arkamızı dönüp kovalamaktansa yakaladık yakaladık çavuş.
Oğlum mal yakaladınız mı? Mal yakaladınız.
Oo, direkt atmışlar zaten yere.
Tamam. Tamam, güzel.
Tamam. Güzel. Biz ayrılalım mı bölgeden?
Bakalım duruma. 10.70'i beklemek lazım.
Şimdi bölgeden ayrılan ekip.
Kafam şişti be.
Ha tamam.
Kafam şişti be. Beni mahvettin şef.
Şedim 19, 10'a 8 araç içinde sıkışan şahıs çıkarıldı. Akabinde YMS ekiplerinin kişiyi devralmasıyla birlikte
Çavuş.
Evet. Evet.
eskortluk halinde 10.76 LSF 10.87 maden sahası.
Bizim diğer ekip nerede?
Az önce bölgede olan mı?
3 Edim 1 10'a 8, 10.91 durumdaki şahısların işlemleri için 10'a 10, 10'a 4, 10.87 Mişro.
Evet. Bunlar
Departmana varmışlar.
uçarak mı gitti bu?
<laughs> Bilmiyorum. Bayağı oldu aslında ayrılalı.
Ya şef beni indir şuraya, benim kafam şişti. İndir alırsın sonra beni.
Öyle mi? Biraz inip bekleyelim 10.70 gelene kadar. Motoru kapatayım.
Yok kapatma, burada sıkıntı. Sen beni indir.
Bekleyeyim mi burada kendim?
Beni indir, sen uçacaksın. Yapacak bir şey yok. Pilot olmak böyle bir şey. Yavaş yavaş sakin sakin inelim. Tamam. İniyorum bak. Bak iniyorum. İndim.
Çavuş ben ne yapayım efendim?
Sen şefinin yanında kalacaksın tabii ki.
Anlaşıldı, anlaşıldı çavuş.
Kapı kapanmadı değil mi ön kapı?
Hayır şef, şöyle dokunayım mı?
Dur bakayım. Neyse. Boş ver. Dokunabiliyorsan dokun da. Dikkatli ol ama.
3 18 1052 sonrası kod 4 akabinde son yeni talep
Paleto'da yeni inşaat.
Çavuş ne yapıyor ya?
3 1087 alan 18.
Sürünüyor mu?
Sıkıldı mı acaba şef? Oğlum bu çok...
Kapı sinirimi bozacak ha.
Şef bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Burada bir dürbün var. Hiç arkaya oturdunuz mu?
Dürbün falan yok.
Yok zaten kullanmıyorum şef. Öyle var gibi duruyor. Yani dürbün güzelmiş onu diyorum.
Hayır.
<laughs> Hayır bilginiz var mı diye <laughs> soracaktım şef.
Kullanma. Kullanma.
<laughs> Kullanmam şef.
Bozuk o.
Yok hayır var mı diye bilginiz işte onu sorguladım.
Yok.
Heh, tamam.
Çıplak gözüz şu an. Full.
Tamamdır tamamdır şef. İnsan bir ürküyor tabii, tedirgin oluyor şef.
Ne yedin bugün?
Anlamadım şef.
Ne yedin bugün? Ne yedin?
Şef bugün tavuk yedim.
Bakalım.
<laughs> Şef çok zor. Şef.
Tutun lan tutun.
Şef çok zor tutunmak. Şef.
Tamam tamam.
Ah. Ben kodumu air yapmalıyım değil mi şef?
Evet. Hayır bir. Hadi ne 10.70'miş. Hadi ya.
Şedim 19 18 1052 kod 6 1087 LSF'li.
53 18 son ihbar bölgesinden 1085 bölgede kod 2 tarama gerçekleştiriyoruz. 1087 Palto Bey.
3 Toltrak 3, 10'a 8. Son 10.70 talebi olan bölge 10.85.
Çavuş hala sürünüyor ya.
Meri 3 18 son 301 ihbarının bulunduğu bölge kod 2 şeklinde tarandı, herhangi bir olumsuzlukla karşılaşılmadı.
Çavuş niye öyle bir şey yapıyor şef?
Kod 4 1080 patrol.
Geliyor musun çavuş? Geleceksin mi?
Sanırım toprakla dönecek şef.
Çavuş. Hani Max Speed'e çıkacaktık çavuş. Duyamıyorum. Konuşuyor mu?
İn in.
Duymuyorum ben. Ha, in diye bağırıyor şef.
Ha, ineyim mi? Tamam.
Evet.
Kafama inme. Kalkalım. 3 Air 1 10'a 8. 301A 1099 kod 6 sonu kod 4 1087 Alameo C 1076 şehir merkezi.
O zaman Max Speed'e çıkıp departmana dönelim.
Hadi çık bakalım.
<laughs>
Owen.
Wogan çavuş.
Oven değil çavuş, Wagon.
Biliyorum ya, ben Owen demek istiyorum.
Hani Fortune'la karıştırıyorduk biz bunları?
Yok, ben hepsini birbirine mixledim.
Hmm,
Buyurun çavuş.
Hepsi bir karışık kuru yemiş gibi düşün.
Emredin.
Şef, anlıyor musun? Karışık kuru yemiş.
anlıyorum çavuş.
Hepsinden var.
Çavuş manken deyin Owen demeyin efendim ne olur.
Haydi bakalım. Hı. Owen. Artık senin adın Owen.
Çavuş.
Sen bana itiraz mı ediyorsun?
Hayır etmiyorum efendim, sadece çavuş dedim.
Bak kaç bin fitteyiz? 1000 oldu mu?
Efendim çok bin fit herhalde, bilmiyorum.
Çok bin değil. Ben şu anda bindeyiz.
Binde miyiz? Bunu kaç binde ben yanlışlıkla atayım?
10 bine çıkacağım biraz sonra.
10.000. Tamam.
<laughs> Ya.
3 7 19 10'a 8.
1500.
Yaralı sivilin tedavi işlemleri sürüyor. 1052 1099 akabinde kod 6 4 1087
Şehrin ışıklarını pavyon yapayım mı bak?
Daha 2000'deyiz, şehir böyle. Düşünün şimdi birazdan 10 binde nasıl gözükecek.
Merakla bekliyorum.
O zaman yüzümüzü şöyle çevireyim. Sürpriz olsun.
Tamam, hadi bakalım.
3000 az kaldık.
Ya şef bana çok sürpriz olmuyor efendim, bilginiz olsun.
3 7 19 18 kod 7 1087 birim.
Allah Allah.
Ben görüyorum efendim ama ben spoiler vermem, sıkıntı yok şef.
Artist bu ya.
Şöyle çevirdim. Şu an görmüyorsun.
Bu şeylerle ilgilendiler mi ya? Madendekilerle.
Evet, ilgilendiler. Kişi kurtarıldı.
Tamam.
Tam 5000 fite doğru yükseliyoruz. Bulutları geçtik. Birinci kademe bulutları.
Oha, buradan telefon çekiyor. Şef.
Şeker.
Beni kim arıyor? Bakamıyorum ki telefona. Elim dolu.
6000 fit.
Daha da
7000 fit.
Ya oğlum.
8000. 9000.
beni korkutuyorsun
Dur bakalım.
Ne oldu sen?
bak.
Ses gelmedi sizden.
Beni korkutuyorsun.
<laughs>
Yapma böyle şeyler bak. Bu kadar da değil. Bokunu çıkarttın. Dön artık, korkuyorum.
Uuu.
10.000 fitteyiz çavuş.
25105 memur Fortune'dan operatöre.
Dönüyorum.
Thumbnail için şöyle güzel bir görsel.
5105 memur Fortune 10'a 8. Dün kaybolduğu bildirilen Bizon model araç için bir gelişme bulunmakta mı operatör?
Ay tamam.
Buradan departmanı bulun şimdi.
Operatör bildiriyor.
Lan çok pavyon
Konuyla alakalı bilgi
Biraz alçaltsak mı?
oldu lan.
toplamak için şu anda departmana geldim.
<laughs> İyiyiz ya böyle. Çavuş.
Henüz bilgim yok.
Alçalalım.
Wogan yaşıyor musun?
Acun.
Şef ben yaşıyorum da beni biri arıyor şu an sürekli.
Bilgi memur şefi
Bakamıyorum da.
Şimdi telefonunu alçal.
Carabello'dan
Burada hava biraz seyrektir ama nefes almak zorlaşıyor bazen.
Memur Wogan'a.
Efendim Memur Wogan'a diye ters gel.
Şimdi Vogan'ın
Memur Wogan konuşuyor. 10'a 5.
alçal lan.
Alçalıyorum, anlaşıldı.
Memur şef 10.22.
Bokunu çıkarttın.
Memur Wogan. Durumunuz hakkında bilgi verin.
Senin alçalacağın şekle tüküreyim.
Hadi bilgi ver.
Çavuş ben nasıl telsiz vereceğim? Bu hal.
Düzgün in. Kusarım. Helikopterine kusarım.
Anlaşıldı tabii tabii, düzgün iniyorum. Düzgün diyorum, düzgün diyorum.
Çavuş telsiz
Geliyor.
Çavuş.
vermem lazım.
Aman aman düzgün diyorum çavuş, tamam sakin.
O stabil olan göstergeleri biraz
Camdan aşağı çavuş, kime denk gelirse.
Siksen açmam hocamı. Alçal. Su var mı?
Dimdik iniyoruz şu anda çavuş.
Acun. Uçuracağın helikopterin pervanesine sokayım.
Bir daha senin sürdüğün helikoptere binelim amına koyayım hadi. Aa çok kötüyüm.
<laughs> İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Air birimi
Sakin.
Ah, galiba kusacağım.
hayatta düşünmem şef.
Sakin, iyiyiz.
Galiba kusacağım.
İyiyiz. Departmana geldik bile ya. Bakın hemen buradayız.
Ah beni karaya indirin.
Aman aman. İyiyiz. İniş izni isteyelim. Lütfen.
Sokarım in.
Ben isteyeyim mi?
Ne yapıyorsan yap, indir beni.
3'e 1'den operatöre.
İndir.
Operatör devam et.
3'e 1 departman pistine iniş izni istiyor.
Operatör bildiriyor. Olumlu sağlayabiliriz.
İn. İndir.
3'e 1 departman pistine iniş sağladı, akabinde 10'a 4. Nasılsınız? İyi misiniz?
Dur biz kusmadık, biz öğrenelim sadece.
Bunu sık sık yapalım çavuş. Oğlum sen iyi misin?
Çok iyiyim şef. Bir tık bacaklar tutmuyor ama niye anlamadım şef. Ben size cevap vereyim şef. <laughs> Şöyle bir gideyim.
7001 kıdemli memur Yazonova kısa süreliğine hattan ayrılıyor.
Efendim?
Dur beni aramışsın.
Evet, departmana çağırmak için aradım.
Şöyle daha yeni indik Air'le geleceğim.
3001 memur Şerif Dönmez konuşuyor.
Midem çok kötü.
Tamam, alt kattayız. Gel alt kata. Arka kapıdan da gelebilirsin.
Tamam. Tamam.
Bye.
7001 kıdemli memur Yazonova kısa süreliğine hattan ayrılıyor.
Sabah. Kaskı fırlattım. Ah. Ay çok kötüyüm bir de. İçim dışım bir oldu. Suç sende değil bende.
Alo. Dinliyorum Fortune.
Evet. Bilgim yok. Diğer şeflere sor bakayım. Benim bilgim yok. Hmm. Bir daha sor operatöre. Tamam. Sağ ol.
Çok iyiydi ya. Şef çavuş izniniz olursa ben şeye gideceğim efendim. İfade almaya sanırım. Oradan çağırdılar.
Benim için bir sorun yok. Gidebiliyorsan git.
Sağ olun şef.
Yazabilecek misin? Not alabilecek misin?
Şu bacaklar çalışmaya bakacağız efendim duruma artık.
Git git. Kapı açık olması lazım.